Evet arkadaşlar bu evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte efsane bir videoda karşınızdayım. Hayır. Hayır. Ya Kupa Ligi deme bana. Ya ama kupa bayağı gitti gerçekten. Ya ama çıldırtma, kudurtma beni. Bari karakter çıksın. Oha lan. dört yüzden kaça indi lan? Üf. İnşallah bugün yatırır. Ve açalım. Hiçbir şey çıkmayacak. Eminim aga. yedi yazdı. yedi yazdı arkadaşlar. yedi yazdı, gördünüz mü? yedi yazdı. Abi yedi yazdı. Şaka mısın sen? Abi yedi yazdı lan. Lan elim ayağım titriyor, yedi yazdı. Aga. Bununla maxladık. Mortis niye maxlamadı ya? Ama niye çıkmadı ben onu anlamadım ya. Tik. Olmayı. Abi yedi yazdı lan. Tamam hadi başlayalım videoya. yedi yazdığın şerefine bir dokuz on like atarsınız değil mi? Şarkım geliyor zaten bu videodan sonra. Abi yedi yazdı ya. Manyak herif. Bak bizim kulübe gelmeyi unutmayın. Bizim site. Gereken kupa on bin gel. <laughs> Açıklaması açık zaten, gelin. Hadi şöyle. Abi yedi yazdı ya. Bir oranlara bakalım. Ama niye çıkmadı ki ya? Ama oran da çok güzel. Gizemli. Squeak ya. <laughs> Bir an çıkacak sandım. Bizim site. İşaret şu bizim site. Hatun yanına işte. Görev yapalım. Gel. Abi çık amına ya. Çık. Ama Squeak. Squeak. Ay çıkmadı. Squeak. Çıkmadı. Ne? Para mı geldi? Lütfen. Bakmıyor. Abi niye? Herhalde geldi. Abi herhalde para geldi. Abi herhalde geldi aga. Herhalde geldi aga. Herhalde geldi. Herhalde.
Ben markete gideceğim, sana güzel şey alacağım.
Anne YouTube diyorsun dur. Tamam.
Ay kardeşlerim ay. Evet. Tamam. Durururururu. Abone olun. Bildirimleri açmanıza gerek yok. Abi abi abi. Dur, çok pis donuyor. Gel buraya. Gel aga. Lan ben niye şey bastım? Öyle. Gel. Hayır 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 hayır. Can bas. Ananı babanı karını. Senin ağzına sıçtım ben. Abi nasıl ya ama ya. Ama yediden nasıl karakter çıkmaz ki? Ben onu anlamadım. yedi yazıp da karakter çıkmıyor ya. Ama şimdi beş yüz yapalım yayında. Yayında bir videoda. Acaba videoyu keseceğim ya ara sıra. Böyle bir iki elini keserim. Bir el atayım, diğer elini keseceğim eğer. Duru duru. Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Oğlum lan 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 lan. Şimdi beş yüz yapalım da nasıl nasıl nasıl. Gol geliyor, gol geliyor. Gol geldi. Ben burada ne güzel trickshot atarım ya. Verin lan topu. Aga top bana gelsin. Aga da ananı. Öldün, öldün, öldün. Evet. Çekilin top benim artık. Çekilin. Basat, basat. Basat abi, basat abi. Abi, abi, abi götüneyim abi. Abi götüneyim abi. Ya abi. Ya abi pas at ya. Çok güzel trickshot atarım ben. Ama vallahi adam attı. Helal olsun lan. Ya mal ya, Allah çarpsın mal. Çekil. Trickshot. Abi biz malız. Allah Kur'an çarpsın biz malız. Abi gol yersek bok yedik ki. Halil yer. Tam gol geldi aga. Abıt. Dişat atayım dedim, onu da bokunu çıkardınız. Gel. Aga gel. Bir siktir git. Abi gir ya şuraya gir.
Elmayı yanlış yiyormuşuz.
Abi biz elmayı yanlış yiyormuşuz ya.
Ne diyorsun? Bak sen de yapamıyorsun işte. Abi normalde kesin mi kazandık zaten.
Nasıl biliyor musun?
Dur yok ya. Tamam. Şurada da bir şöyle hareket hop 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 hop. Gol değil değil mi? Değil değil.
Nasılmış biliyor musun?
Ya bir yürü git, YouTube videosunda. Merak